Bircan Bali, Adıyaman'dan bir vatandaş ile canlı yayın yaptı.
Birazdan Adıyaman'a enkaz altından babasını biraz da önce çıkartmış bir kardeşimize bağlanacağız Adıyaman'da. Bizlere neler olduğunu anlatacak. Çünkü orada yetkililerin yardım etmek isteyenleri geri gönderdiği gibi şeyler duydum. Benim tırım biliyorsunuz ki Adıyaman'da yardımseverlere, bizim tırımız Adıyaman'da yardımseverlere ulaştı. Biz tabii içimiz böyle rahat sanıyoruz ama durum bildiğimiz gibi olmayabilir. O yüzden burada benim yayınımı yetkililer izliyor biliyorum. Ben bir televizyoncuyum her şeyden önce. Bunu yapmak da durumundayım. O yüzden şimdi birazcık daha kişi gelsin. Ben Adıyaman'a bağlanacağım. Yavuz kardeşim de inşallah buradadır. Bir bakayım hemen. Evet. Bakalım Adıyaman'da ne oluyor? Yani bakalım Adıyaman'da neden? Heh, Yavuzcuğum burada. Yavuz şimdi sana göndereceğim ve sen de bunu kabul et. Enkazdan çıkarttı biraz önce. Yanlış bilgi almadıysam. Telefonda bazen yayın oluyor olmuyor, giriyor çıkıyor. Bir bakalım ne söyleyecek Yavuz bize. İnşallah bağlanabilir, internet bağlantısı olabilir. Televizyonları gerçekler söylemiyorsa biz de buradan söylemeye devam edeceğiz. Bağlandı. Yavuz merhaba.
Sesimi alabiliyor musunuz?
Sesini alabiliyoruz. Sesini alabiliyoruz. Öncelikle çok yakınınızı kaybettiniz. Başsağlığı diliyorum. Tüm ülkemize başsağlığı.
Allah razı olsun.
Biraz önce de babanı çıkarttın. Doğru mu? Baban yaşıyor mu?
Şöyle babamı çıkaramadık çünkü o taraftan ses gelmediği için daha fazla çalışamayacaklarını söylediler. Ses gelen yerlere gitmek zorundalar. Benim babam belki daha derinde olabilir. Ya bunun için vinç lazım diyorlar. Sadece kepçeyle mesela etraftaki sadece çöpleri alabiliyoruz. Daha derine inmemiz lazım. Bunun için vinç lazım. Yeterli ekipman yok. Ekipman lazım bizde. Mesela biz çalışıyoruz ekipmanlarla. Mesela daha basit makineler var. Daha basit makinelerle çalışıyoruz. O arada diğer insanlar geliyor. İşte bizim yakınımız şurada, yardım edin, yardım edin. Hani herkese bir şekilde sırayla gitmeye çalışıyorlar ama yani bu sırayla olacak iş değil. Hani ben aynı zamanda bir sağlık personeliyim. Yani belki o insan kan kaybı içinde, belki hipotermide donmak üzere, çok daha farklı sıkıntılar var. İçeride şeker hastası olanlar var. Hani bambaşka sıkıntılar var. Hani bu sadece enkaz altındakiler. Dışarıdakilerden bahsetmek bile istemiyorum. Tamam, mesela tırlar falan geliyor. Merkezi bir yerde duruyor. Bir yerlere ulaşmaya çalışıyorlar ama hani daha biraz önce haber aldım. Mesela burada Adıyaman'da Koşu Parkı'nın orada hala aç olan insanlar var. Hani dışarıda çadırlarda yatıyorlar. Ya ben şu an bu halde donuyorum. Ben üşüyorum. O insanların halini düşünmek istemiyorum zaten.
Peki bir şey soracağım Yavuz. Orada yetkililer ne durumda? Yani orada bir yardım var mı? Yetkili birileri var mı devletten?
Yani açıkçası yetkili dediğimiz ben kimseyi görmedim. Sadece hani bu normal devlet personeli, sağlıkçı arkadaşlar var. Hani 112 ekipleri var, AFAD ekipleri var, işte jandarma var, askerimiz var. Hani onlar buradalar ama sadece yüzeydeki insanlar çıkarılabiliyor. Sorun orada. Hani bir binada 20 kişi, 30 kişi yaşıyorsa 5'i çıkıyor, 6'sı çıkıyor.
Makinesi.
Geri kalanlar çıkarılamıyor.
Allah'ım sen.
Ekipman lazım. Vinç lazım. Diğer türlü çıkarılamıyor. Yani ben açıkça söyleyeyim. Ben babamdan vazgeçtim şu an. Ben başka bir arkadaşıma gitmeye çalışıyorum. Başka bir enkaz altına. Çünkü yok yani hani orada çalışan hiçbir şey yok. Ben diyorum ki en azından belki başka bir yerde faydalı oluruz. Belki başka birine yardım ederiz. Yani orada sıkıntıda olan bir sürü insan var. Herkes oturmuş yardım bekliyor. Hani araç bekliyor. Hani çünkü ya biz de elimizde kazarız, biz de bir şeyler yaparız. Mesele o değil. Bize vinç lazım. Daha böyle nasıl desem alet edevat lazım. Ya hani abartmak istemiyorum ama abartı kelimesi bunun yanında az kalır. Hani bak hani ben koynumda fazladan kazak taşıyorum. Belki bir insanın ihtiyacı olur da götürür veririm diye. Çünkü yardımın ulaşmadığı insanlar var. Zor bir durum.
Yavuz, Elif'le konuştuk.
Hani bilmiyorum.
Kuzenin bir sağlık görevlisi, bir doktor. Doktor olmasına rağmen geri dönmek istemiş, insanlara yardım etmek istemiş. Yeteri kadar doktorumuz var demişler. Bunun aslında doğru olmadığını söylüyor. Orada bir doktor yokken neden yeteri kadar doktor var deniliyor? Niye gönüllüler geri gönderiliyor? İnsan gücüne ihtiyaç var.
Ya insan gücüne de ihtiyaç var. Mesela yani kimse çıkıp yani ellerine alsınlar erzakları, eşyaları vesaire gidip kapı kapı dağıtsınlar. Sadece mesela bir merkezde toplanmışlar mesela çorba dağıtıyorlar ve o şekilde her yere ulaşmıyor. Herkese ulaşmıyor. Diyorum yani daha ben yarım saat önce haber aldım, hala aç insanlar var burada.
Allah.
Sadece merkezi bir yerdeyseniz işte yakınsanız şansınız varsa gider iki çorba alırsınız. Ama biraz daha uzaklarda kıyı köşede veya yaşlıysanız o zaman sıkıntı başlıyor. Her yere tam olarak yardım ulaşmıyor. Ha, bekliyorlar ki işte birileri adres göndersin, birileri bir şey yapsın. Ya burada telefon çekmiyor, çekmiyor. Ben valiliğin önüne geldim. Burada mobil seyyar baz istasyonu var. Yani onun sayesinde iletişim kurabiliyorum. Ben bunu kapattıktan sonra hani yakınlarıma diyorum işte ulaşabildiğim bir yer olursa inşallah ulaşırım size. Yani onun dışında bir ses, bir haber yok.
Durum bize gösterilenden daha vahim yani. Bilanço çok daha ağır görünüyor.
Tabii ki ben hani Malatya vesaire kötü diyorlardı. Hani oradan gelen arkadaşlar vardı. Ben normalde Elazığ'da çalışıyorum. İşte Elazığ'dan geldim buraya. Hani ben gördüm yani mahşer yeri gibi. Burası çok kötü.
Bana tam yeri söyler misin? Adıyaman'ın hangi ilçesindesin?
Adıyaman merkezdeyiz.
Merkezdesin, valinin önündesin. Pardon, kafam gitti. Adıyaman merkezde herhangi bir yardımın olmadığını, insanların derinlerdeki hiç kimseye ulaşamadığını, hatta senin baban sanırım 6 katlı binanın 6. katında.
Evet, benim babam binanın 5. katında, düzelteyim. 5. katında hani üst araması yaptık. Hani ses var mı diye. Ses yok. Ses yoksa dediler. Bizim canlıya gitmemiz gerekiyor. Benim babam daha derinse, yani bu duvarın üst üste 2 tanesi, 3 tanesi, bunlar kolonlar binince üst üste. O adam yaralıysa nasıl sesi geçsin? Geçmez ki sesi. Sadece benim için demiyorum.
Ses geçirmez.
Hani benim babam tamam 68 yaşında, belki bağıramıyor, gücü çıkmıyor ama orada çocuklar da var. Daha genç insanlar da var. Yok, ses çıkmıyor.
Hiç ekiplerin gitmediği yerler hala var değil mi köylerde falan?
Bu konuda bilgim yok çünkü ulaşım yok. Ama şöyle, bize hep sürekli sağdan soldan mesajlar geliyor. Hani buraya daha kimse gelmedi, bakmadılar, etmediler. Açıkçası zaten hani AFAD, 112 işte diğer asker jandarma vesaire. Onlar bile mesela dün geldiler. Hani dün başladılar sağa sola yavaş yavaş hani üstteki insanları çıkarmaya başladılar. Hani ondan öncesi hani burada dediğim gibi mahşer yeri gibi, hani ben buranın bu kadar kötü olabileceğini tahmin etmiyordum. Şehirde neredeyse sağlam bina yok.
Peki Yavuz, burada şu anda senin için ne yapabiliriz? Burada şimdi sesleneceğiz. Bu yayınımızı da lütfen kaydedin. Ben de zaten ana sayfamda tutacağım. İnsanlar soruyor ne yapabiliriz diyor. Maddi bir şeye ihtiyaç var mı? Yoksa neye ihtiyaç var bilmiyoruz tabii.
Ya burada şu an kimse para istemiyor. Burada şu an para geçmiyor. Çünkü burada gidip satın alabileceğimiz açık bir dükkan yok. Eczane yok, bir şey yok. Yani herhangi bir şey satın alamıyoruz. Mesela bir şey seçemiyoruz. Kim ne bulursa. Burada ne lazım? Şöyle diyeyim. Bize seyyar gezebilecek insan lazım. Araç lazım ki gezsinler ev ev, yaşlılara gitsinler.
İnsan.
Sağda solda çadırda insanlar var. Sadece merkezi bir yere işte bir kamyon indirip işte çorba içmek isteyen gelsin içsin. Değil, adamlar gelemiyor, gidemiyorlar. Bu lazım. Onun dışında bize vinçler lazım. Daha düzgün, böyle daha sağlam büyük aletler lazım.
Vinç. İş makinesi. Vinç. Evet, şu anda Elazığ merkezde kendi babasının artık hayatından vazgeçmiş, başkasına yardım edecek. Çünkü diyor ki yetkililer ses gelmeyince hiçbir şey yapmıyor diyor. Yavuz'la konuşuyoruz. Bize vinç lazım, insan gücü lazım. Para burada geçmiyor diyor. İnsanlar aç diyor, çorba içmeye bile gidemiyor diyor. Yayın bittikten sonra bunu kaydedeceğim ve bu tarz yayınları hep yapacağım. Yavuz'la da iletişimde olacağız. Allah'tan sana sabır diliyorum güzel kardeşim.
Allah razı olsun.
İnşallah babana da kavuşursun.
Allah razı olsun.
İnşallah tüm sevdiklerine.
İnşallah. İnşallah.
Biz burada çok çaresiziz ve acınızı derinden hissediyoruz. Daha fazla şarjını bitirmek istemiyorum. Zaten telefonlarımızı aldık. Yine biz irtibatta olalım. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim sesimizi duyurduğunuz için.
Sağ olun.
İnşallah en kısa sürede yardımlar gelir.
Estağfurullah, her zaman.
Benim şarjım zaten bitmek üzere.
İnşallah. İnşallah.
Kapatmam gerekiyor.
Burada hem Turkcell'e sesleniyorum hem de iş makineleri ve devlete sesleniyorum. Adıyaman merkezde insanlar yardım istiyorlar. Adıyaman merkeze yardım.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum Yavuz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ ol.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol. Allah size sabır versin. Size iyi çalışmalar.
Allah razı olsun.
Şimdi arkadaşlar Yavuz'u göndereceğim yayından. Kapat istersen sen Yavuz'u.
Ben nasıl kapatılacağını bile göremiyorum şu an.
İstersen yayından çık, tekrar girersin izlemek istersen.
Tamam, tamam.
Çık, ben de şimdi bilmiyorum ki. Ben de bilemiyorum. Hah, Yavuz gitti şimdi. Yani bunu çok alelacele biraz önce Seçil bana bir numara yolladı. Kuzeniyle konuştum. Kuzeni doktor. Yani orada durum hiç bizim bildiğimiz gibi değil. Hiç bizim düşündüğümüz gibi değil. Biz burada yardımlar yapıyoruz, gidiyor. Ama bakın şimdi burada Elif yazıyor, vermiş. Tamam. Yani durumlar bizim hiç bildiğimiz gibi değil. Daha da vahim, daha da kötü şeyler oluyor. Adıyaman merkeze gördüğünüz gibi valinin önünde Yavuz konuşuyor ama babasından vazgeçmiş durumda. Bu bizim geleceğimiz son durum. Çok çaresiziz. Allah kimseyi çaresiz bırakmasın. Ama tüm insanlarımızın yanındayız. Ara ara böyle vahim durumlarda ihtiyaç varsa ben canlı yayınlarımı açıp buradan sesleneceğim. Bu deprem hepimizin canını çok yaktı. Ben dediğim gibi çocukluk arkadaşlarımı, çocukluğumda yaşadığım siteyi kaybettim. Birçok arkadaşım, birçok dostum, yakın akrabam vefat etti. Göçük altında hala çıkamayanlar var. Ülke olarak çok büyük acı çekiyoruz. Devlet yetkililerine buradan seslenmekte fayda var. Üstünü örteceğimiz bir konu değil. Ölü sayısının fazla ya da az olması bizim canımızı daha çok ya da daha az yakmıyor. Biz bir tane kişi bile öldüğünde aynı acıyı yaşayacaktık zaten. Lütfen bize doğru bilançoyu verin. Durumun vehametini insanlar anlasınlar. Burada şimdi artık ne acıktık diyebiliyoruz, ne üşüdük diyebiliyoruz, şey diyebiliyoruz. O yüzden sizden ricam, devlet yetkililerine sesleniyorum. Yardımın gitmediği yer kalmasın. Allah rızası için. İş makinesi lazım, profesyonel ekip lazım. Biz burada mental olarak zaten bunu yapmaya güçlü durmaya çalışıyoruz. Ama bizim burada yapabileceğimiz şeyler sınırlı. İnsanlar orada yardıma gidiyor. Bizim tırımız Adıyaman'ın merkezinde. Merkezinde ama köylerine gidemiyoruz. Sizden Allah rızası için 10 iliz. Evet biliyorum, eskiden 1 ile koşuyorduk. Şimdi 10 iliz. Evet biliyorum, çok zor ama bunu yaparız. Olağanüstü, olağanüstü hal demek şu demek. Artık askeri devreye sokun.
Jandarmayı devreye sokun. Sizden ricam Allah rızası için artık insanların canları çok yandı. Bu yayınlara devam edeceğim. Turkcell'de baz istasyonları. Baz istasyonlarında büyük zararlar var. Lütfen bunları yapın. İnsanlar aileleriyle ulaşamıyorlar. Belki çıkacaklar, buraya gelecekler, bilet alamıyorlar. Lütfen Allah rızası için sesimizi duyun. Biz burada İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Bu yayını kaydedeceğim. Babamdan vazgeçtim. Bu koynumda bir tane diyor. Bir tane kazak var, birine yardım eder miyim diye bekliyorum diyor. Bu kadar yapamayız. Böyle insanlık olmaz. Bir araya gelmek zorundayız. Ağlayıp demagoji yapmayacağım. Canımız çok yanıyor. Bu yayını kaydediyorum. Yavuz'a ulaşmak isteyenler adresini zaten bırakırım ama Yavuz'a ulaşacak çünkü insan gücüne ihtiyaç var. Bu yayını yetkililere yaptım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.